Masum yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi analizimize başlayabiliriz. Ahem ve Gopi'nin artık çok büyük bir amacı vardır. Jigar ile Rashi'yi barıştırmak. Ahem'in de el atması ile birlikte bir takım gelişmeler yaşanmaya başlamıştır. Fakat Jigar halen bu konuda çok katı davranmaktadır. Ahem ve Gopi yaptıkları işin iyi bir iş olduğunu düşünmektedir. Ama Kokila onlardan şüphe duymaya başlamış ve adım adım peşlerinde gezmeye başlamıştır. Ahem ve Gopi film arasında dışarıya çıkar ve bir anda Kokila gelerek onlara burada ne yaptıklarını sorar. Onlar ise su almaya geldiklerini söylerler. Kokila bir şey demez. Urmila ise çok kötü durumdadır. Kendisine biletten bir şey çıkmamıştır ve Kinjal'e çıkacağını hayal etmektedir. Eve gittikten sonra Kinjal alay ederek biletin çıkıp çıkmadığını sorar. Urmila ise yarın çıkacak diyerek geçiştirir. Kinjal'in bilete ile kendi biletini değiştirmeye çalışır fakat bunu beceremez. Kokila ise halen şüphelerinden dolayı Gopi'yi zorlamaktadır. Ona bana bir şey anlatmak ister misin der. Gopi ise ufak sorun edilmeyecek meseleler olduğunu söyler. Rashi gelip şarj aletini isteyince kurtulur. Gopi daha sonra Ahem'e artık bunu Kokila'ya söylemeleri gerektiğinden bahseder. Ahem ise şimdilik kimseye söylememelerini gerektiğini anlatır. Uçurtma şenliği için herkes bahçeye çıkmıştır. Gopi bu sırada bir güvercinle ilgilenir ve onu eve götürmek ister. Kokila ise serbest iken daha iyi olacağını söyler. Daha sonra Kokila Savita'nın evinden gelen müzik sesinden rahatsız olur ve onu uyarır. Savita ise uçurtma şenliğinde doyasıya eğlenebilirim der. Daha sonra ise ona yarış teklif eder. Kokila daha önceki kriket maçını hatırlayarak yenilmeye hiç doymuyorsun der. Savita oğlunun onu yeneceğini söyler ve Kokila teklifi kabul eder. Ahem ile Gopi uçurtma seçer. Rashi ise kendisi ve Jigar için bir uçurtma seçer. Ama Jigar annesiyle yarışacağını söyler. Uçurtma şenliği başlar. Savita'nın oğlu bir hile yapar ve Ahem'in uçurtmasını keser. Gopi'nin uçurtması ise güvercin yüzünden kesilir ve düşer. Kokila bu alanları görünce inanılmaz sinirlenir. Daha sonra ise yerde yatan güvercini Gopi'ye gösterir. Rashi elindeki kanı gösterir ve camlardan geldiğini söyler. Bu uçurtmanın hile ile kesildiğinden bahseder. Kokila bir şey demez. Daha sonra Rashi ve Gopi güvercinin üzerine zerdeçal sürerler. Jigar da güvercine bakmaya gelir ve Rashi'nin ilgilendiğini görür. Bu güvercin onların yakınlaşmasını sağlar. Hatta güvercini veterinere götürmeleri gerektiğini söyler. Rashi ise eğer iyileşmezse götüreceklerini söyler. Çünkü ilk yardımı onlar yapmıştır.
Rashi ve Jigar güvercin ile ilgilenirken birbirlerine bakarak gülümserler. Hetal ve Gopi ise mutfakta yemek hazırlamaktadır. Bu sırada Kokila oraya gelir ve yemeğin üzerindeki güvercin tüyünü görür. Bunu görünce çok sinirlenir ve Gopi'ye bağırmaya başlar. Masum dizimizin yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.